Tam kafadan. Acıdı mı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Helal lan.
Görüşürüz. Ultim hazır.
Üç.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike bende.
İşte bunlarla.
Hızlı hızlı. Bakın şimdi. İndi. Bıçaklandı. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Çaresizim, çaresiz.
İş kafada bitiyor.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Spike B'de. Ve kapanış.
Savunucular kazandı. Bu iklim hiç bana göre değil.